Değerli izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, burası Aydın Umurlu Mahallesi. Değerli arkadaşlar, sizi bugün geleceğe yatırım olarak hobi bahçesi, arsa olarak bir tarla tanıtmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi Aydın Umurlu Mahallesi'ne beş yüz metre mesafede bu görmüş olduğunuz ekirli tarlamız bir hobi bahçesi. Geleceğe dönük arsaya yirmi beş binin içerisinde bir yer değerli arkadaşlar. Çevresini şöyle sizlere tanıtmaya çalışayım. Bu görmüş olduğumuz bina ticari imarlı ve içerisi ticarethane. Bunun önü Aydın Umurlu yoluna çok yakın. Umurlu Dalama yol üzeri değerli arkadaşlar bulunduğumuz konum. Umurlu merkeze beş yüz metre mesafede bugün için hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz, geleceğe yatırım olarak imara açılması yüksek olan yirmi beş binlik planın içerisinde bir tarlamız. Tarlamızın fiyatı ve metrekaresini sizlere söylüyorum arkadaşlar. Burası beş bin otuz metre bir yer. Fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. İşte görmüş olduğumuz bahçe burası. Elektriği, suyu mevcut. Aydın merkeze beş dakika mesafe, Kuşadası'na kırk beş dakika mesafe, Didim'e bir saatlik bir yol. Değerli arkadaşlar, geleceğe yatırım olarak düşünen müşterilerimiz ve arkadaşlarımız olarak biraz önce söylemiş olduğum gibi yirmi beş binin içerisinde, yirmi beş binin açılımı nedir? Buraları imara açılacak. Yerleşim alanı beş yüz metre mesafede bu görmüş olduğumuz tarlamız satılıktır. Fiyatı bugün için yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihi itibariyle bir milyon iki yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Evet, geleceğe prim yapmak, değerlendirmek isteyen arkadaşlarımıza bu yeri öneririm. Arkadaşlar görüyorsunuz çevremizde hobi bahçesi evlerimiz mevcut.
Evet. Elektriği, suyu mevcut. Ana yola bakın şimdi buradan bir araç geçiyor. Bak traktörü geçiyor. Burası asfalt yol. Yani yola ikinci parsel. Kadastro yolu mevcut. Değerli arkadaşlar. Burayı beklerseniz arsa olarak imar açıldığında burada yüzde kırk imar çevresi altmış daire çıkar arkadaşlar. Burası bugün için bir daire fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L. Biz bugün bir adet bir iki artı bir daire alabiliyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Biz bir daire fiyatına beş dönüm otuz metre bir yer satıyoruz değerli arkadaşlar. Büyük şehirde sıkılanlar, yurt dışında benim de hobi bahçesim, geleceğe yatırım olsun diyen, arsaya dönüşecek yer isteyenler için burası Aydın Merkez. beş dakika mesafede Umurlu Mahallesi'nin yirmi beş bin nüfusu olan bir yer. Hastanesi, sağlık ocakları, A V M'leri, pazarı, bankaları olan bir yer burası değerli arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz karşı dağın dibi Aydın Dalama. Evet. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız bizim gerekse WhatsApp üzerinden gerekse telefon üzerinden ulaşabilirler. Burada yaz kış yaşayabilirsiniz. Bu çevrede yaz kış oturan insanlar mevcut bugün itibariyle. Geleceğe yatırım için düşünen arkadaşlar beş dönüm bir tarlamız bugün için bir milyon iki yüz elli bin T L satışa çıkardık değerli arkadaşlar. Çevremiz üç katlı, yirmi daireden oturum alanı mevcut. Toplamda altmış daire çıkar değerli arkadaşlar. Ben bu işin uzmanı demiyorum, profesörüyüm. Bu işi gayet amatörce değil, profesörce yapan birisiyim. Ben marka emlak firmaların kurucu firmasıyım. Aslen kendim de Aydınlıyım. Çevreye detaylı bildiğim gibi bildiğim için Umurlu Mahallesi'nin oturan insanları elit, sıcak, aydın insanlardır. Asla ırkçılık yoktur. Sizleri bir Aydınlı olarak buralardan sizleri yatırım yapmanızı tavsiye ederim değerli arkadaşlar.
Başka yerlerimiz var, arsalarımız var, yatırıma uygun. Şu anda Aydın Umurlu Mahallesi çok prim yapan bir yer. Onun için burada arsanız olsun, yatırıma dönük bir tarlanız olsun, kırsal alan asla değil. Bugün görmüş olduğunuz yirmi sekiz Haziran itibariyle çevresi ne kadar yeşillik, meyvelik, suyu, elektriği mevcut. Böyle bir yerden yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, beni detaylar için lütfen irtibata geçiniz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Bütün yatırımlarımızı, çevredeki çekimlerimizi takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aydın Umurlu Mahallesi'nden sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.